Let the darkness take control. Darkness take control. May the darkness take control.
Herkese merhaba. Bugün Gümüş Elo, Gümüş Altın Elo olması lazım. Challenger'a kadar, daha doğrusu Diamond'a kadar çıkmaya çalışacağız. Challenger'ı orayı bilemem. Tam. Şimdi bir dakika, oyun sesi kısık şu an. Evet. Karşıda İrelia var. Bunu 2 level'a kadar kesebilirsem hani keserim. Öldü bu. Ya da flash'ı gitti. Yani Sin'e gitmesi iyi oldu İrelia'dansa. Adam gelir şimdi aynen. Bak. Aa. Adam hiçbir türlü farm almaya gelemeyecek. Bak şu kaçtı. Şu kaçtı. Burada tutun yani direkt QQ yapıp itmenize gerek yok. Bak gelemiyor. Biraz şöyle çıkartacağım. Şuna atlayabilir. Bak. Nereden biliyorum? Jungle varsa da oynarım orayı. Gelsin, sıkıntı yok. Öldü bu. Şimdi jungle gelmesi alır mıydım? Yenilmez stacklenirse bir ihtimal. Ama iyi oldu gelmesi. Şimdi bir plate alıp hemen çıkacağım. Bu arada soloya gidebilirim bak, onun base atacağı yok. Şuraya totemi attım. Tamam, kestik onu. Teemo kesmezse.
Evet. Sıçrası yokmuş. Burayı ittirip ay ikidir Jhin geliyor ya. Jhin'in orada olmaması gerekiyordu. İrelia bitti ya. Sağdan soldan toplaması bize. Bu arada Jhin'i gördüm. İrelia öldü mü? Hop tut. Aa nasıl tutmadı? Sen de gel. Hop. Aldım onu da. Geldim, ona girerse aldık onu da. Çok iyi. Yalnız bunda şey olmamış. Adı ne? Adını unuttum ya. Neydi ona? Başında ödül oluyordu. Adını unuttum onun İngilizcesini. Şimdi itmeyeceğiz eğer base atmıyorsa. Atmıyor, tamam. Zimbot'ta. Solo'ya yakın oynayacağız. Bu arada her an öldün mü? Evet. Flash'a. Garanti bin. Geldim geldim geldim. Şu an çok oynarız orayı. Çek onu. Allah ya. Güzel güzel, çok güzel. Geldik. Şuradasın. Flash atmayacağım, gerek yok, yakalarız onu. Nereye kaçtı o? Ha burada. Farm ittir, tamam öldü. Acaba nasıl kurtulacak? O orayı tuttu, biz ejder alalım. Normalde ilk orayı tutup ejder almamız lazımdı.
Bakayım ya arkadaşlar, oyunun yenilmemiz imkansız gibi bir şey yani şu an. Çok da şey yap konuşmayayım da kesin. İrelia'yı gördüm. Gel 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 gel. Şuradasın. At W'nu, at W'nu. Oo, Shen'le geldi. Gel buraya. Gel buraya. Tut. Öldü. Çok iyi. Ben şu an gidip solo yatacağım. Bak boş durmayın abi. Mesela şu ölmüş. Biliyorsunuz bunun öldüğünü. Alırlar orayı. Ya bunu aldığınızın bir anlamı olsun. Yani değerlendirin demek istiyorum. Ya alıp gidip o İrelia mı aldı onu? Ya güvenmiyorlarsa kendilerine çıkmaları lazımdı orada. Benim olmadığımı gördüler çünkü. Ha, burayı satacağım çünkü. Güzel aldılar zaten. Geldim. Geldim geldim geldim. Hemen burayı itebiliriz bak. Güzel. Tamam, siz bilirsiniz. Ejder alın. Burayı da açarım ben yalnız. Onlar ya base atıp gelecek ya da koşacaklar her türlü. Alamasam da şey en azından. Bayağı.
Evet, base atıyorlar hepsi. Abi gelsinler. 3 kişi burada, 2 kişi gelebilir bana. İkisini de alabilirim. Gel bakalım. Kaç, sıkıntı yok. İnhi alırım ben de. Bak mesela bunu çıkarttık. Ya base atacak ya da geri dönecek. Hop. Kapat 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 kapat. Geldim geldim geldim. Şurada varsa çok iyi. Neyse, sıkıntı yok. Ha, penta gitti ya. Kötü oynadım. 3'te 3 attığıma falan bakmayın. Yok, fazla abarttık. Neyse, hızlı base atmış olduk. Abi yapabileceğim daha bir şey yoktu orada. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Kanala abone olmayı, Instagram hesabımı takip etmeyi ve video fikirlerinizi yazmayı unutmayınız. Görüşmek üzere.